Hipotez testleri örnek soru 4. Bu videomuzda hipotez testleri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bebek maması üreten bir işletme, ürettiği bebek mamalarının bir paketinin 350 gram ve standart sapmasının 15 gram olduğunu belirtmiştir. Bir tüketici bir bebek maması paketinin ortalama ağırlığının 350 gramdan az olduğunu iddia etmektedir. Bu iddiayı ispatlamak için 36 paketlik bir örneklem almış ve bu örneklemin ortalamasını 346 gram olarak bulmuştur. Buna göre bu iddianın doğruluğunu %5 anlamlılık düzeyinde test ediniz. Öncelikle sorudaki iddiaya odaklanalım. Bir tüketici bir bebek maması paketinin ortalama ağırlığının 350 gramdan az olduğunu iddia etmektedir. Ortalama ile ilgili bir hipotez testi sorusu ve ortalama ile ilgili hipotez testi sorusunda 3 olası çeşidimiz var. Birincisi popülasyon varyansı biliniyorsa, ikincisi popülasyon varyansı bilinmiyor fakat n 30'dan eşit ve büyük veya n küçük 30. Karşımızda bu üç çeşitten birisi olduğunu varsaymalıyız. Hangisi olduğunu sorunun içindeki verileri çıkartırken iyice oturtacağız. Birinci adım hipotezi bir kuralım biz. Burada iddia belli olduğu için. Üretici işletme paketin 350 gram olduğunu söylüyor. Tüketici ise 350 gramdan az olduğunu iddia ediyor. H0 hipotezi bizim bu üreticinin iddiasını bize sunmalı. Mü eşittir 350 gram. Ortalama bebek maması paketinin ağırlığının 350 gram olduğunu söylüyor. H1 bizim bu tüketicinin iddiası 350 gramdan az olduğunu söylüyor. Mü küçük 350. Buna göre hipotezin çizimini gerçekleştirelim ve red bölgesinin nerede kalacağını net olarak görelim. Bu tek taraflı, tek yönlü hipotez testi sorusu. Mü küçüktür 350 olduğu için red bölgesi sol kuyrukta olacak. Sol tarafta olacak. Burası da bizim alfamızın olasılığına eşit. İddianın doğruluğunu %5 anlamlılık düzeyinde test edeceğiz. Soruda alfa 0.05 demek. Burası 0.05'e karşılık geliyor.
Bu bizim H0'ın red bölgesidir. Şimdi devam edelim. Soru bu çeşitlerden hangisi? Ona göre hangi tabloyu kullanacağımızı ve hangi test istatistiği hesaplama formülü kullanacağımıza geleceğiz. Sorunun içine baktığımızda bebek maması üreten bir işletme ürettiği bebek mamaların bir paketinin 350 gram ve standart sapmasının 15 gram olduğunu belirtmiştir. Yani bu burada söylenen standart sapma popülasyonun standart sapması, yani standart sapmanın karesi de varyansı verdiğinden dolayı bu popülasyon varyansı bilinen çeşit hipotez testi sorusu. Popülasyon varyansı biliniyor. Onu yazalım buraya. Sigma 15. Standart sapma veya varyans hangisinin verildiği çok önemli. Öz itibariyle varyans biliniyor grubunun içine katıyoruz onu. Popülasyon varyansı bilindiği için Z tablosu kullanacağız. Yani buradaki ilk işimiz kritik değeri Z tablosundan bulmak olacak. Z tablosu kullanacağımızı netleştirdik. Buradaki bölüm 0.05. Bunun bu tarafında kalan bölümünü Z tablosunun içinde bulacağız. Z kritik değer bu negatif bir değer çıkacak. Ben bunu şu an şöyle düşünüyorum. 0.05 bu taraftaymış gibi, bu taraf 0.95'miş gibi tablo bize pozitif değeri verecek. Pozitif değeri verdiğinde biz onun eksilisini alacağız. Çünkü bu tablo simetriktir. Şurası 0. Buradaki 0.05 ise geriye 0,95 kalır. Z tablosunun içine gidip 0,95'e bakacağız. Şimdi bu ki kare tablosu, yukarılarda Z tablosu vardır umarım. Z tablosu, standart normal dağılım tablosu, Z tablosu, Z tablosu yok. Onu açacağız. Şuradan standart normal dağılım tablomuzu açalım. Şurayı biraz küçültelim. Tamamdır. Tablonun içinden gidip 0,95'i bulacağız. 0,95. Daha önceden bulmuşuz onu. Şurada. Şurada 0,95.
Şurada 94 95, 95 05. Bu ikisinin aritmetik ortalamasını alırsak tam 0,95'i verecek. Burası 1,60, 61, 62, 63, 64. 1,64 Z değerine karşılık geliyor. Yukarıda 0,04 var. Burası da 1,65. İkisini toplayıp 2'ye bölersek şurada bulmuşuz onu da 1,645. 0,95'e karşılık gelen Z değeri 1,645. Dönelim sorumuza. Şuranın biz 1,645'e karşılık geldiğini bulduk. Bu taraf 0,95 iken o zaman bu taraftaki de onun eksilisidir. Eksi 1,645. Onu yazalım buraya. Tamamdır. Sıra geldi test istatistiğini bulmaya. Üçüncü adım. Popülasyon varyansı biliniyorken test istatistiği Z test eşittir x bar eksi mü bölü sigma bölü kök n. Şimdi soru içinde x barın biz 346 gram olduğunu biliyoruz örneklemin ve adedinin de x bar 346 gram, n 36. Yerleştirelim bunları. Z test eşittir 346 eksi 350 mü 350 bölü 15 bölü sigmamız 15 kök 36. Burası eksi 4 bölü 15 bölü 6 olur. Bunu da hesap makinesiyle yapalım. Ters çevirirsek bunu eksi 24 bölü 15. Onu da 3'e sadeleştirirsek eksi 8 bölü 5. Bakalım bu ne edecek? Gerçi bu hesap makinesi gerektirmez ya. Eksi 1,6. Tam eksi 1,6 bulduk. Eksi 1,6'nın rast geldiği yer şurası olur. Burası tam eksi 1,645. Ucu ucuna H0'ı reddedemedik. Yani burası test istatistiği Z test. Z test istatistiği H0'ın reddedilmesi gereken bölgeye düşemedi. Yani H0'ı reddedemiyoruz. Dördüncü adım karar. Karara geliyoruz şimdi. Z test büyüktür Z kritik değer Onu da şuraya bir sayısı olarak yazacak olursak eksi 1,6 büyüktür eksi 1,645. Biz bunun düştüğü yerden, şunları sadece hoca görsün diye yazıyoruz. Biz buraya düştüğü yerden H0 reddedip reddetmeyeceğimizi belirliyoruz zaten. H0 reddedilemez. Yani bu bize şu sonucu getiriyor. Bu örneklem biraz yani ön yargılı seçilmiş bir örneklem gibi görünüyor. Yani bu tüketicinin iddiası hata sınırları içindedir. Yani ortalama 350 gram söylemi şirketin doğrudur diyeceğiz. Tabii ki %95 ihtimal düzeyi olarak doğrudur olaylarını söylüyoruz. Burada böyle bir durumla gerçek hayatta karşılaşıldığında ne yapılır? Örneklemi değiştiririz. Daha fazla veri seçeriz. 60-70 tane alırız. Tekrar bir hesaplarız. Tekrar bir hipotez kurar. Başka bir örneklem için test ederiz. Belki şansa böyle gerçekleşti gibi düşüncelerle hipotez değiştirilir. Tekrar bu süreç uygulanır. Bu nedenle yani her istatistiksel sonuca güvenmeyin. Örneklemde alavera da dalavere yapılır. Ona göre sonuçlar üretilir. Günlük hayatta bu firmaları denetleyenler de <laughs> uygun bir örneklemle istenilen sonucu bulurlar. Yani bir şirketi denetlemeye gittiğinizde isterseniz onu cezalandırabilirsiniz, isterseniz de cezalandırmayabilirsiniz. Yani işi sağlıksız yapıyorsa, zaten hakkını vererek yapıyorsa cezalandırabilmek bu tarz bir hesaplamayla çok zor olur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.